Hep aynı kaldırım bu bastığın, hep aynı yastığın bayıldığım. Hep aynı şarkı sanki yazdığım, apayrı varlığım kararlı yardırır duyarsın, duyarsın. Kader utansın. Hep aynı yaptığın hata, hep aynı elveda. Hep aynı bencil adam yarına uyansın. Hep aynı korkularla, hep aynı kabusa. Kurallara sen yazdığın sürece uyarsın hep. Aynı değil aslında, kendime kızsam da mücadelem hırsımla. Bu yüzden aslında hep aynı değil. Bu yüzden aslında hiç öyle değil. Geçmişi bir an içinde olsa temizlemek, umudunu kaybedince karanlığı dinlemek. Sonunda bir melek gelir, son anda bir yürekte. Sokakta bir köpek kalır, sokakta bir köpek.
Hadi kalk, yine gösteri vakti hayat gibi geçen yüreklerin ardına bak. Anlayamam seni, arlanamam. Gelir geçer zaman. Kalk, yine gösteri vakti hayat gibi geçen yüreklerin ardına bak. Anlayamam seni, arlanamam. Gelir geçer zaman. Gülümsemek yine pürüz demek. Yenik düşme ve aynı kal, gülümsen hep. Günüm heves bugün düşün gene. Senin düşün kelek örtüşür bebek. Örtüşür bir gün verilen bütün emek. Bilinen her anı yakılan tütün demek. Hayalleri uçuruma düşürme çek. Çünkü tırpanla gelir en dürüst melek. Buruştu sayfalar yüzün gibi. Bir gün gelir yüzer benim denizlerimde hüzün geminin mühürleri. Tutulmamış sözler hiç yazılmamış. Asırları sallayanların beyinlerinde nasırları. Nasıl yapayım sustum ondan hala asılmadım. Asıl akıl kapın açılırsa değişir alın yazın. Alın yazın. Merhametim ve vicdanım yatıp kalır, yatıp kalır. Üstlerinde kasımpatı. Hadi kalk, yine gösteri vakti hayat gibi geçen yüreklerin ardına bak. Anlayamam seni, arlanamam. Gelir geçer zaman. Kalk, yine gösteri vakti hayat gibi geçen yüreklerin ardına bak. Anlayamam seni, arlanamam. Gelir geçer zaman.